Arkadaşlar, bugün sizlere Hunger Games oynamıştım. Onu nereden yaptığımı göstereceğim. Kamera dışı göstereceğim demiştim. World Maps 4 var. Buraya gidiyorsunuz. İnternet, internet, hadi gel internet. Hadi gel, hadi gel. Hadi gel internet. Of ya, ne yapayım? Ne yapıyorduk ya? Adı neydi onun? Çok unutkanım. Çok. World Maps var diyorsunuz Google Play'a. World Maps for. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki ekranı böyle olması gerek. Bir gelsin. Aman. Tövbe tövbe. Böyle olması gerek. Bunu silip Block Launcher olması gerek. Launcher olması gerek. Bunu da buradan yüklüyorsunuz. Evet. Gördüğünüz gibi ben hepsini buradan yaptım. Texture Pack de yapacağım arkadaşlar. Texture Pack de oynamak istiyorum. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayınız.